Merhaba, bu videoda Web iki nokta sıfır araçlarından biri olan WordArt'ı inceleyeceğiz. WordArt, kullanımı kolay ve eğlenceli bir kelime bulutu oluşturma aracıdır. Burada diğer kelime bulutu araçlarından ayıran özelliği pek çok şekil seçeneği bulundurmasıdır. Dilerseniz Create Now butonuna tıklayarak giriş yapmadan içerik oluşturmaya başlayabilir, hesabınız var ise Login butonuna tıklayarak giriş yapabilir ve kelime bulutunuzu hazırlamaya başlayabilirsiniz. Eğer hesabınız yok ise Sign Up butonu ile ister Gmail, Facebook ya da mail hesaplarınız ile kaydolabilirsiniz. Ben üniversite mailimle giriş yapıyorum. Create New WordArt butonuna tıklayarak kelime bulutunuzu oluşturmaya başlayabilirsiniz. Words başlığının altında kullanmak istediğim kelimeleri yazıyorum. Daha fazla kelime eklemek isterseniz hemen üstündeki Add butonuna tıklayarak eklemeler yapabilir, silmek isterseniz Remove butonu ile istediğiniz kelimeyi kaldırabilirsiniz. Ve Up ile Down seçenekleri ile kelimelerinizin yerlerinde değişiklikler yapabilirsiniz. Buradan kelimelerinizin büyüklüklerini, vurgularını ayarlayabilirsiniz. Color ile kelimelerinizi istediğiniz renklere dönüştürebilirsiniz. Angle ile açılarınızı ayarlayabilir ya da default olarak bırakıp uygulamanın kendi kendine ayarlamasını sağlayabilirsiniz. Font ile istediğiniz yazı fontlarını kullanabilirsiniz. Fakat kelimenizde Türkçe karakterler bulunuyorsa dikkatli olmanıza yarar var. Shapes ile kelime bulutunuzun hangi şekil almasını istiyorsanız buradan seçebilirsiniz. Fonts ile font ekleyebilirsiniz. Layout ile kelimelerinizin dağılımını işaretleyebilirsiniz. Style ile kelimelerinizin renklerini şekile göre işaretleyebilir ya da kendiniz renkler belirleyebilirsiniz. Renk vurgularını ayarlayabilir, arka planınızı transparan hale getirebilirsiniz. Background Image ile kelimelerinizin arka planının rengini opaklaştırabilir ya da saydamlaştırabilirsiniz. Ve Animation Speed ile animasyon hızınızı ayarlayabilirsiniz. Visualize butonuna tıklayarak kelime bulutunuzu görüntüleyebilirsiniz.
Undo ve Redo butonları ile önceki ve sonraki adımlarınıza gidebilir, Edit ile kelime düzenlemelerinizi yapabilir ve Animate ile düzenlemelerinizi görebilirsiniz. Print ile kelime bulutunuzu yazdırabilirsiniz. Kelime bulutunuza isim vermek için buraya tıklayarak istediğiniz başlığı yazabilirsiniz. Sol tarafa geldiğinizde burada projenizi yeniden isimlendirebilir, kaydedebilir, yazdırabilir ya da silebilirsiniz. Privacy ile kelime bulutunuzu kendinize özel, halka açık ya da galerinize açık olarak paylaşabilirsiniz. Save ile kelime bulutunuzu kaydedebilirsiniz. Share seçeneği ile Facebook, Twitter, e-mail ya da link ile kelime bulutunuzu paylaşabilirsiniz. Ve Download ile kelime bulutunuzu JPEG, P N G gibi uzantılarla kaydedebilirsiniz.